Arctan bir bölü s ifadesinin ters Laplace dönüşümü. Bu videomuzda arctan bir bölü s ifadesinin ters Laplace dönüşümü nasıl alınır onu konuşacağız. Burada da onun soruluşunu görüyoruz. Laplace eksi bir arctan bir bölü s nedir diye sorulmuş. Şimdi arctan bir bölü s'nin ters Laplace dönüşümünü alırken arctan bir bölü s'yi çıkartan bir fonksiyon olarak kuralımız Laplace tablosunda yoktur. Burada nasıl bir hareket tarzımız olmalıdır? Bazı üniversite hocaları bunu oldukça severler. Sınavda öğrenciye Laplace sorusuna, Laplace konusuna çok iyi çalışmasına rağmen yaptırtmamak için sordukları bir sorudur. Özel bazı bilmemiz gereken şeyler vardır bunun ters Laplace dönüşümünü alırken. Onları düşünemeyeceğimizi kurgulayarak sorarlar. Boğaziçi'nin birden çok kez bunu sınavlarında sormuşluğu vardır. Boğaziçi ayarında sınavlarında soru soran birçok üniversitenin de sorma potansiyeli vardır diye düşünelim. Şimdi arctan bir bölü s'nin ters Laplace'ını nasıl alacağız? Eğer ki bizim Laplace tablosunda bunun kuralı yoksa şöyle bir düşünce içinde olmalıyız. Bunun türevini aldığımızda Laplace kuralları ile bunu geri çevirebilir miyiz? Kendisinin bir ifadenin kendisinin ters Laplace'ını alamıyorsak türevinin ters Laplace'ını alabilir miyiz? Onu alabilirsek ters Laplace almanın bir yolu vardır. Arctan bir bölü s de bunun en klasik örneklerinden birisidir. Şimdi arctan'ın türevi nasıl alınır? Bir kenarda onun kuralını hatırlayalım. Arctan fx. Bunun türevi fx'in türevi bölü f türev x bölü bir artı fx'in karesidir. Bu arctan ifadesinin türevidir. Mesela bir örnek yapalım buraya. Arctan üç x diyelim mesela. Bunun türevi içerisindeki bu üç x'in türevi üç bölü bir artı üç x'in karesi olan dokuz x karedir. Böylece arctan'ın türevini hatırladığımıza göre gelip buradaki arctan bir bölü s'nin türevini alalım. O türev ifadesi acaba bizim Laplace tablosunda olan bir kurala götürebilecek mi bizi? Ona bakacağız. Şöyle diyelim. D bölü D S. S'ye göre türevini alıyoruz bunu. Arctan bir bölü S. Burada şu kuralımızı uyguluyoruz. bir bölü S'nin türevini alacağız. bir bölü S'nin türevi alınırken bunu S üzeri eksi bir düşünüyoruz.
Üst başa geçer, üst biraz alır. Bölümün türevi de düşünebilirsiniz. Eksi s üzeri eksi iki olur. Yani eksi bir bölü s kare olur. bir bölü s'nin türevi eksi bir bölü s kare bölü bir artı bunun karesi. bir bölü s kare. Bunu bir düzenleyelim. Eksi bir bölü s kare bölü, buradan payda eşitlersek s kare artı bir bölü s kare. Tanıdık bir şeyler geliyor gibi. Eksi bir bölü s kare çarpı, ters çevirirsek s kare bölü s kare artı bir. Buradan s kareleri götürürsek eksi bir bölü s kare artı bir geldi. Bu bizim için oldukça tanıdık bir ifadedir. Sinüsün Laplace dönüşümü buna benzer bir ifade verir. Onu hatırlayalım şimdi kuralını. Sin A T'nin Laplace dönüşümü A bölü s kare artı A karedir. Buradaki bir bölü s kare artı biri de sin t verir. Sin t'nin ters Laplace dönüşümü, buradaki t'nin katsayısı bir olduğu için bir bölü s kare artı oradaki birin karesi birdir. Tamam. Yani bu ifadenin kendisinin ters Laplace dönüşümünü alamıyoruz ama bunun türevini aldığımızda çıkan ifadenin ters Laplace dönüşümünü çok kolay alırız. Şimdi burada devamında nasıl ilerleyeceğiz? Biz bunun durup dururken türevini aldık. Türevle ilgili bizim bir Laplace kuralımız vardı. Ne zaman bir fonksiyonun türevi alınırdı? Eğer ki o t ile çarpılırsa. T çarpı ft gibi bir ifadenin Laplace dönüşümünü alırsak, buradaki t eksi d bölü s, ds, bunun t üzeri n'dir genel kuralı ama biz direkt t ile çarpıldığında başa eksi koyup bunun Laplace dönüşümünün türevini alıyorduk. Bizim böyle bir kuralımız vardır. Yani t ile bir fonksiyonu çarptığımızda o çarptığımız fonksiyonun Laplace dönüşümünün türevini alıyoruz s'ye göre. Çıkan sonucu da eksiyle çarpıyoruz. İşte bu kurallar ışığında nasıl ilerleyeceğiz? Şuradaki eksiyi bir öncelikle bu tarafa geçirelim. Eksi d bölü ds. Şimdi bu ifadenin bu ifadeye eşit olduğunu biliyoruz. Şu kurallara benzesin diye şuradaki eksiyi bu tarafa geçirdim. Arctan bir bölü s Devam edelim. Eşittir bir bölü s kare artı birdir. Şimdi şu ifadenin Laplace, ters Laplace dönüşümüne bir F T fonksiyonu diyelim. Şuraya diyelim onu. Laplace eksi bir arctan bir bölü s F T olsun. Tamam. Bunu bu şekilde karar verdik. Şimdi burada her iki tarafın ters Laplace dönüşümünü alıyoruz. Ters Laplace dönüşümünü alalım. Buradaki ters Laplace dönüşümünü aldığımızda şurası şu arctan bir bölü s'nin ters Laplace dönüşümünün F T olduğunu söyledik zaten. Bundan dolayı bir F T çıkacak. Buradaki eksi d bölü ds bu F T'nin t ile çarpılmasından geliyor zaten. Çarpı t gelecek başına. Eşittir diyeceğiz. Karşı tarafında Laplace dönüşümünü alıyoruz. Ters Laplace dönüşümünü. bir bölü s kare artı birin ters Laplace dönüşümü de sin t'yi veriyor bize. Buradan F T'nin bu t'yi bu tarafa bölü olarak geçirirsek sin t bölü t olduğunu buluruz. F T dediğimiz şey neydi zaten? Arctan bir bölü s'nin ters Laplace dönüşümüydü. Yani Laplace eksi bir arctan bir bölü s'nin ters Laplace dönüşümü sin t bölü t oldu. Birçok kişinin kafası oldukça karışmış olabilir. Çünkü birazcık e, bilgi fazlalığı olan bir durum söz konusu. Şimdi hareket tarzımız neydi? Baştan bir tekrar edelim. Bunun Laplace dönüşümünü, ters Laplace'ını alabilmek için kuralı bilmiyoruz. Kuralı yok ise. Çıkış noktamız bu. Basit kesirler ayırma gibi yapıp parçalayamıyoruz ve kuralı olmayan bir şey var. O zaman şunu düşünüyoruz. Acaba bunun türevinin Laplace dönüşümü alınabilir mi? O yüzden türevini alarak başladık. Sorudaki yapılan birinci adım bu. Türevi aldık, böyle bir şey geldi. Türeve baktığımızda biz bu türevin ters Laplace dönüşümünü alabiliriz. İşte bizim çıkış noktamız bu. Eğer ki bir fonksiyonun kendisinin ters Laplace'ını alamıyorken türevinin ters Laplace'ını alabileceksek biz o ters Laplace dönüşümünü gerçekleştirebiliriz. Burada da bu hale geldik. Sonra bu eksiği bu tarafa geçirdim. Şu kural için.
Bir fonksiyonun Laplace dönüşümü alındığında ne zaman türevi alınıyordu? T ile çarpıldığında. T çarpı F T'nin ters Laplace dönüşümü eksi d bölü ds F S'dir. Bu kural ışığında şu eksiği bu tarafa geçirdim. Şöyle bir eşitlik buldum karşılıklı. Ardından her iki tarafın ters Laplace dönüşümünü aldım. Buradaki eksi d bölü ds t ile şu arctan bir bölü s'nin ters Laplace dönüşümü, ona da F T demiştim yukarıda. F T oldu. Eşittir karşı tarafın ters Laplace dönüşümü sin t. Sonra bu F T'yi yalnız bırakınca sin t bölü t'ye ulaştım. Bu F T dediğim zaten arctan bir bölü s'nin ters Laplace dönüşümüydü. O sayede de arctan bir bölü s'nin ters Laplace dönüşümüne ulaşmış olduk. Sin t bölü t arctan bir bölü s'nin ters Laplace dönüşümüdür. Boğaziçi'nde sınava hazırlananlar, İTÜ'de sınava hazırlananlar, Laplace'la ilgili sınavlar geldiğinde gerekirse bunun ters Laplace dönüşümünü büyük hedefleriniz varsa, yani A A gibi sınava giderken ezbere bilerek gitmek veya nasıl yapıldığını iyice anlayarak sınava gitmek faydalı olacaktır. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.